Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahi hayrul esma. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Elhamdülillahillezî en'ame aleyna ve hedâna ilel İslam. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Amma ba'd. Bizleri yoktan var eden, yaşatan, yöneten, sayısız nimetler ikram eden, alemlerin Rabbına, Halik-i Zülcelal'e, Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Ümmeti olmakla iftihar ettiğimiz alemlere rahmet, iki cihanın serveri, Nebi-i Muhterem, Habibi Huda, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemize rızasınca bir hayat yaşamayı, istikamet üzere Kur'an ve sünnet çizgisinde bir hayat sürmeyi, iman-ı kamil ve şehadet üzere de teslimi ruh etmeyi nasip eylesin diyelim. Enfâl Sûresi 39. Ayeti kerime ile dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak hakkıyla konuşmayı, dinlemeyi ve gereği üzere amel edip yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Estaizu billah, bismillah. Ve katiluhum hatta la tekune fitnetun ve yekûne'd-dînu kulluhu lillah. Fe in intehev fe innallâhe bimâ ya'melûne basîr. Sadakallahul azim. Ve katiluhum, onlarla mukatele edin, cihad edin, savaşın. Hatta ta ki la tekûne fitne, fitne kalmayıncaya kadar.
Yeryüzünden fitne kalkıncaya kadar onlarla savaşın. Ve yekûne dinu, din oluncaya kadar. Ne oluncaya kadar? Külluhu, hepsi, tamamı lillah, Allah'a ait. Yeryüzünde din Allah'a ait oluncaya kadar ve yeryüzünde fitne kalmayıncaya kadar onlarla savaşın. Fe in intehev, eğer vazgeçer, küfrü bırakıp iman eder, kelime-i şehadet getirirlerse fe innallâhe, şüphesiz Allah bima ya'melûne basir, yapmakta olduklarını hakkıyla gören, bilendir. Sadakallahul azim. Kısaca ayeti kerimenin meali. Bir önceki ayeti kerimeyi hatırlayıp beraber mütalaa edelim. Cenab-ı Hak ne buyurmuştu? Eğer ki bu kafirler, küfür ehli, müşrikler vazgeçerler, küfrü, şirki, inadı bırakıp da iman ederlerse, geçmiş bütün yaşantıları, günahlarını, küfürlerini Allah affeder buyuruyor. Ama yok, şayet küfre dönerler, inat ederler, İslam'a, Kur'an'a, peygambere düşmanlığa devam ederlerse, o takdirde geçmiş ümmetlerin başına gelen onların da başına gelir. Allah'ın sünneti, yani geçmişte isyan eden, peygamberlere karşı gelen, Allah'ın vahyine, gönderdiği elçilerine düşmanlık eden ümmetlerin akıbeti ne oldu? Onların da akıbeti aynı olur demiş idi. Şimdi Mevla burada buyuruyor ki, bu küfre dönen, inkar eden, İslam'a, Kur'an'a, şeriata, Allah'a düşmanlık etmeye devam eden yeryüzünde bir taife, batıl ehli. Kıyamet sabahına kadar bunlar olacaklar. Mevla bize diyor ki iman edenlere, ey iman edenler, ve katiluhum, onlarla katele, katil, savaş, mukatele edin, savaşın, cihad edin. Hatta ta ki la tekûne fitne, fitne kalmayıncaya kadar. Fitneye ulema değişik manalar veriyor. Biz iki tanesini söyleyelim. Birinci mana burada yukarıki ayetle beraber mütalaa edildiğinde yeryüzünde küfür, şirk eseri kalmayıncaya, yeryüzünde tevhid hakim oluncaya kadar Mücadeleye, cihada devam edin Allah diyor. Yani en büyük fitne nedir? Küfür, şirk, inkar. Bundan daha büyük fitne olur mu? Yeryüzündeki inkarı, küfrü, şirki ortadan kaldırıncaya kadar durmak yok diyor Allah Müslümanlara. İkinci mana, fitne bu ehli küfrün, inkar eden, Allah peygamber tanımayan İslam düşmanlarının İslam'a ve Müslümanlara verdikleri, verebilecekleri zararları. Mekke dönemini hatırlayın. İman eden bir avuç sahabeye müşrikler hayatı yaşanmaz etmişler. Eziyetler, işkenceler, cefalar, biri bin para. Dolayısıyla Müslümanlara ehli küfrün eza etmesine, işkence etmesine, yeryüzünde fitne çıkartmalarına müsaade etmeyin. Bu fitne ortadan kalkıncaya kadar bu kafirlerle cihada devam edin Allah diyor Celle Celaluhu. O gün Müslümanlara Mekke'yi yaşanmaz yapan Ebu Cehiller idi. Bugün dünyanın Ebu Cehilliğine soyunan dünyanın küresel eşkıyaları var. Bu ayet Kur'an'da dursun, sadece peygamber dönemindeki sahabeye hitap eden, ondan sonraki Müslümanları ilgilendirmeyen, neshedilmiş bir ayet değil. Sadece okunsun diye de gönderilen bir ayet değil. Muhataplarına, iman eden Müslümanlara Allah diyor ki, ey Müslümanlar, yeryüzünden fitne kalkıncaya kadar Allah yolunda mücadele edin, savaşın, cihad edin. Bugün yeryüzünde fitne var mı? Yeryüzünden fitne kalkmış mı ki yeryüzü Müslümanlarının Allah yolunda cihat gibi bir kavram, bir dert, bir davaları yok? Bu rahatlık neyin nesi? Bu kadar rahatsınız. Sanki İslam'ın Medine dönemi, Hazreti Ömer'in adaletli dönemini, Osmanlı'nın üç kıtada at koşturduğu o güzel dönemde yaşayan Müslümanlar sizin kadar rahat değildi. Bu kadar rahat olmayın. Yeryüzünde fitne varken Müslüman rahat uyuyamaz. Çünkü Allah Azze ve Celle emrediyor bak, ve katilu, bize emrediyor Allah. Tıpkı namaz kılın gibi. Bu fitnecilere yeryüzünde imkan fırsat vermeyin. Afganistan'a demokrasi getireceğim diye giren Amerikan eşkıyasına, Irak'a demokrasi getireceğim diye giren Saddam'ı, Üsame bin Laden'i bahane ederek milyonlarca insanın kanını akıtan bu terör devletine ne zaman dur diyeceksiniz Müslümanlar?
Sadece Amerika mı? Hani bugün bize Batı, Batı, Batı diye çocuklarımızı Batı hayranı olarak yetiştirip kendi ecdadına düşman, nefret eden bir vaziyette yetiştiren bir güruh var ya, o bize sevdirdikleri Batı'nın mazisine şöyle bir bakalım. Çok değil. Benim söyleyeceklerim devede kulak bile değil. Ama bir iki örnek vereyim. Mesela Fransa, hani onlardan aldığımız laiklikle şu an yönetiliyoruz ya, Fransa'dan aldığımız bu model ne kadar medeni bir model. Fransız ne kadar medeni bir devlet, tarihine bakın. Son 300 yılda Afrika'yı sömüren bir devletten bahsediyorum. Sadece Cezayir'de 1 milyondan fazla insanı katleden, Afrika'nın genelinde 2 milyondan fazla insanı katleden bir Fransa'dan bahsediyorum. Bunlar medeni şimdi. Ya İngilizler 1876'da sadece yaptıkları bir şey, Hindistan'da 25 milyon Hinduyu bir sene içinde katleden İngiltere'den bahsediyorum. Yeter mi? Kenya'da 1952 ile 60 arasında 1 milyon Kenyalı'yı katleden İngiliz sömürge devletinden bahsediyorum. Yeter mi? Birinci Dünya Savaşı'nda ecdadımıza, bizim dedelerimize, Filistin cephesindeki 150 bin Müslüman askere İngilizler esir aldılar 150 bin Osmanlı askerini ve bunların 15 bin tanesini sizi dezenfekte edeceğiz diye Google'a yazdığınız zaman Google söyler size bu söylediklerimi. Sizde mikrop var, pislik var, hastalık var. Sizin dezenfekte olmaya ihtiyacınız var diye daha evvelce içine asit ya da başka bir madde kattıkları havuza sokuyor. Esir aldıkları benim ecdadım Osmanlı askerini havuza girince yanmaya başlıyor ayakları. Dışarıya çıkmak isteyene silah dipçiğiyle havuza gireceksiniz. Bellerine kadar giriyor, yetmiyor, kafanızı da sokacaksınız. Kafa kaldırana silah sıkıyor, kurşun sıkıyor İngiliz. Kafalarını mecburen suyun altına sokmak zorunda kalıyorlar. Dışarıya çıkardıklarında da gözleri kör oluyor. 15 bin benim ecdadımı, sadece bir tanesini söylüyorum. Esirleri hadım edenleri mi ararsınız? Gözlerini oyan, kulaklarını kesen, vücutlarını lime lime doğrayıp işkence eden, bu İngilizlerden bahsediyorum. Hani bize siz saltanatla yönetiliyorsunuz ya. Saltanat da ne? Babadan oğula geçen. Böyle efendim Bir düzen olur mu? Böyle zulüm düzeni olur mu? İstibdat rejimi, saltanat babadan oğula geçiyor. Sana saltanatı kaldıran, hilafeti kaldıranlar birkaç gün önce geberdi değil mi? Elizabeth, ünvanı neydi? Kraliçeydi değil mi? Hani bizdeki padişahlık saltanat idi, babadan oğula geçiyordu. Aradan 100 sene geçti, İngiltere hala krallıkla yönetiliyor. Kraliçe öldü, yerine oğlu, kocası kral olarak kaldı. Onlar da babadan oğula, anneden evlada, kocaya saltanat geçince medeniyet oluyor çünkü İngiliz. Ama bizde Osmanlı dedemin kurduğu devlet babadan oğula intikal edip 24 milyon kilometre kareye kadar, dünyanın neredeyse 3'te 2'sine kadar bu kadar vatan, toprağı vatan yapan ecdadı ama küfreden bir nesil. Yunan'ın yaptıklarını saymaya ne benim vaktim, ne benim dilim, ne sizin kulağınız dinlemeye tahammül edemez. Yunan, Yunan. Bu memlekette neler yaptılar Birinci Dünya Kurtuluş Savaşı'nda? Nice hamile kadınların karınlarını canlı canlı yararak içindeki cenini, yani doğmamış bebekleri canlı canlı dışarıya çıkartan, yazı tura atıyorlar bu kadının karnındaki çocuk erkek midir dişi midir diye. Yunan mezalimi, Ermeni mezalimi yazın, benim ecdadıma, kadınların ırzına namusuna geçen, köyler yakan, binlerce insanı katleden o Yunan'a, şimdi o Yunan'ı denize döktük diye övünenler var ya, tek bir kelime etmediler değil mi? Yunan'ı denize döktükleri günü bayram ilan edenler kutlama yaparken Yunan'a bir çift laf söylemedi ama benim ecdadıma hain dedi, gafil dedi. Benim ecdadıma hain diyen, gafil diyenler şunu anlayın artık. Ya Bizans artığıdır ya Haçlı'nın içimizde bıraktıkları. Hani bırakıp gittiler ya, gitmediler işte. Giderken bıraktıkları var. İşte bugün benim ecdadıma Osmanlı'ya söven onların artıkları. Benim de derdim şu namaz kılan Müslümanlar, içinizdeki Bizans'ın artıklarını bir tanıyın. Kim Osmanlı'ya hakaret ediyorsa bunun kumaşı dışarıda dokunmuş. Bizden değil ya. Benim ecdadımdan rahatsız olan Haç'ın evladıdır. Bizans'ın torunudur.
Allah şerlerinden ümmeti muhafaza eylesin. Yeryüzünde, dünyada atasına düşman olan bir tane Yunanlı bulamazsınız. Atasına düşman olan bir Yunan gördünüz mü? Bak az önce söyledim, İngiliz'in tarihi karanlık. İngiliz geçmişiyle utanç duyan, geçmişine söven bir İngiliz vatandaşı var mı? Fransa'nın mazisinde elleri kanlı, yaptıkları ortada. Fransız atalarından iğrenen, utanan bir Fransız var mı? Ama bizim neslimiz kuru bir cihangirlik davası değil bizim davamız. Bizimkisi kuru bir kavga değil, toprak değil, ilahi kelimetullah diyen ve gittiği yerlere adalet getiren, ecdadına, Osmanlı'ya söven dünyada tek bir nesil var. Atalarına küfreden bizim neslimiz. Çünkü tarihi o denize döktük dediğin İngiliz'in yazdığı tarihi senin çocuğuna, sana bana okuttular. Dedesine, ecdadına düşman bir nesil yetiştirdiler. Sokaktakilere sor, Yunan'ı ecdadından, Osmanlı'dan daha çok seven, Avrupa'ya hayran olduğu kadar ecdadına hayran olmayan, Diriliş dizisi yapılmasaydı Ertuğrul Gazi'den kimin haberi vardı? Abdülhamit dizisi yapılıncaya kadar Abdülhamid'i bu memlekette kim tanıyordu? Onun için oyun ne kadar büyük bilmem anlatabiliyor muyum? Allah da bize diyor ki uyumayın. Yeryüzünde bu fitne kalkıncaya kadar, senin ecdadına söven içindeki bu hainleri tanıyıncaya kadar durmak yok, mücadele edin Allah diyor ya. Dışınızdaki içinizdeki bu gavurlara karşı kendi ecdadına, ya bir düşünsene, senin çocuğunu, senin evladını, senin torununu alıyorlar, sana düşman ediyorlar. Evladınızın size düşman olması hoşunuza gider mi? Dedem Fatih'e zulüm 1453'te başladı diye İstanbul'un fethini zulmün başlangıcı olarak gezi eylemlerinde yazan o zihniyeti ve onları alkışlayan, sizi alınlarınızdan öpüyorum diyenleri tanımadığınız müddetçe bu memlekette ya da dünya üzerinde maalesef batılın Müslümanlara karşı yaptığı, yapacağı eziyetler devam edecek. Onun için Müslüman uyanık olmak zorunda. Hakkı batılı tanımak, hakkın yanında yer almak. Batıla karşı da mücadele. Bak Allah öyle diyor. Mücadele edeceksiniz.
Fitneyi kaldıracaksınız bir, iki ve yekûne dînü külluhu lillah. Allah emrediyor bak. Mülkün sahibi olan Allah sana diyor ki seni bu benim mülkümde öyle akşama kadar yiyesin, işkembe büyütesin, gezip tozasın diye seni burada yaratmadım ben. Bana inanıyorsan, gönderdiğim kitabı kabul ediyorsan senin görevin var. Buyur ya Rab, şu benim mülkümün tamamına, yeryüzünün tamamına Allah'ın dini hakim olacak. Öyle diyor bak ayet. Gidin bakın istediğiniz meale ve yekûne din, din olacak diyor Allah. Küllü tamamı lillah, Allah'a ait. Ne demek dinin tamamı Allah'a ait olmak? Din nedir? Din sizin anladığınız gibi sadece namaz kılmak, oruç tutmaktan ibaret değil. Din bir yaşam biçimidir. Din bir hayat tarzıdır. Din modeldir. Allah diyor ki yeryüzünün tamamında yaşanan din benim dinim olacak. Yani yeryüzünün tamamında benim sözüm geçecek Allah diyor. Benim kitabım hükmedecek. Ben ne dersem yeryüzünde benim dediğim. Bunu da siz yapacaksınız Allah. Ben istesem yaparım ama sizin imtihanınız, sizin göreviniz Allah'ın dini yeryüzünde hakim olsun. Onun için ecdadın derdi neydi? Az önce söyledik, Osman Gazi Osmanlı Devleti'ni kurarken, Sultan Fatih İstanbul'u fethederken ne diyorlardı? Bizimkisi sadece kuru bir cihangirlik davası değil. Yani yeryüzünde cihana hükmedelim, toprak kazanalım. Böyle bir derdimiz yok diyor. Bizim yolumuz Allah yolu, davamız ilahi kelimetullah. Bugün buna ne diyoruz biz? Kızıl elma diyoruz değil mi? Kızıl elma ne demek? Dünyanın her tarafında inandığın şu kitabın sözünün, hükmünün geçmesi demek. Bu bizim ecdadımızdan bize miras kalan hem emanettir, hem Allah'ın bize yüklediği bir vazife, bir görevdir. Allah'ın dini yeryüzünde hakim olacak. Efendimiz Aleyhisselam bakın ne buyurdu? Men katele litekûne, her kim ki mücadele ederse, kıtal ederse, ne için? Kelimetullah, Allah kelimesi için. Hiyel ulya, yeryüzünde en üstün kelime Allah'ın kelimesi. Yani yeryüzünün tamamında la ilahe illallah kelimesi söylensin diye kim cihad eder, mücadele ederse fehuve fî sebilillah. İşte o Allah yolundadır diyor Efendimiz. Allah yolunda olmanın Efendim şartı, ilkesi neymiş? Derdin yeryüzünde la ilahe illallah sözü en büyük söz olsun. Bunu dert edineceksin. Aksi halde bak Efendimiz Aleyhisselam Müslim'in rivayetinde geçen hadis-i şerifte ne buyuruyor? Men mâte felem yeguz. Kim hayatında hiç cihad etmeden, gazaya çıkmadan ölürse velem yuhdith nefsehu bil gazve, kendine de cihad etmek gibi bir şeyi dert edinmezse, yani hayatında Allah yolunda kılıç sallamamış, Allah yolunda kurşun sıkmamış, içinden de Allah yolunda cihada niyet etmemiş diyor Efendimiz. Mate ala şubetin min nifak. Münafıklıktan bir şube üzere ölür, haber olsun diyor Efendimiz. Müslim sahihinde geçen hadis-i şerif söylüyorum. Ey Müslüman, Allah yolunda cihad etmek, yeryüzünde Allah'ın dini hakim olsun, Allah'ın kelimesi la ilahe illallah bütün her yerde söylensin. Böyle bir derdiniz, davanız yoksa ölürseniz münafıklar gibi münafıklıktan bir şube üzere, başka rivayetinde de cahiliyeden Ebu Cehil gibi ölmüş olursunuz diyor. Allah muhafaza. Dolayısıyla Müslümanın derdi, davası, inandığı kitabı olacak ya. Bu kitaba inanan insan bu kitabın yeryüzünde yaşanmasını dert edinecek, hem kendi yaşayacak hem de yaşansın diye gayret edecek, mücadele edecek. Bitirelim ayeti. Feinin tehev, şayet vazgeçerlerse, yani karşınızdaki düşman size düşmanlığı bırakır, küfrü bırakır, inkarı bırakır, lisanen kelime-i şehadet getirir, Müslüman olduklarını ifade ederlerse innallâhu mâ ya'melûne basir. Allah yaptıklarını görür, bilir. Denilir ki sahabe-i kiramdan Üsame radıyallahu anh, Zeyd'in oğlu Üsame. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları bir seriyeye, bir cihada gönderdi. O cihatta sahabe gördükleri karşısında Üsame'yi Efendimiz'e şikayet ettiler. Dediler ki ya Resulallah, düşmanla cihad ederken Üsame kılıcıyla tam düşmanı yere yatırdı, kellesini vuracak, o esnada düşman kelime-i şehadet getirdi. Ama Üsame hiç aldırış etmeden onun kellesini vurdu. Oysa la ilahe illallah diyen bir adamın artık daha canına, kanına, ırzına, malına dokunulmaz. Peygamberden öyle öğrenmiş sahabe. Efendimiz Üsame'yi çağırdı. Ya Üsame, doğru mu bu anlatılanlar? Evet ya Resulallah. Peki nasıl? Niye öldürdün? Madem kelime-i şehadet getirmiş. Dedi ya Resulallah, öleceğini anladı. Ölümden korktuğu için dedi boynunu vurdum.
Efendimiz Aleyhisselam'ın cevabı, Efela şekakte ala kalbi, kalbini yarıp da baktın mı? Bunu korkudan mı söyledi yoksa gerçekten mi söyledi? Ne biliyorsun? Hazreti Üsame'ye diyor Efendimiz o gün aynı şeyi o kadar tekrar etti ki Üsame radıyallahu anh dedi ki vallahi keşke o zamana kadar iman etmeseydim de o gün Müslüman olsaydım da peygamberden bu azarı işitmeseydim dedi. Bir adam kelime-i şehadet getirdi mi? Ben Müslümanım, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah dedi mi? Allah diyor ki gerisi sizin meseleniz değil. Bunu dilden mi söyledi, kalpten mi söyledi o benim meselem. Siz zahire hükmedin Allah diyor. Ama bir adam görüyorsun ki diliyle sözüm ona ben de Müslümanım ayaklarına yatıyor da icraatlarına bakıyorsun her fırsatta Yunan'ı methediyor, Osmanlı'ya sövüyor. Senin kutsalını hakaret ediyor, gavuru methediyor. Kusura bakma da bunun münafık olduğunu anlamak için keramet sahibi olmaya, Cebrail'in vahiy göndermesine de gerek yok. Müslüman feraset sahibidir. Allah hepimize bu manada hakkı ve haklıyı tanıyacak feraset, batılı ve ehlini anlayabilecek de basiret nasip eylesin. Rızanillah el Fatiha.